Oh, very beautiful. So beautiful.
Ha?
So
Look. Hi. Boom. Oğlum çok yüksek ya. Çok iyi lan demiş karı. Aferin. Oğlum. Oğlum buna biz binemiyoruz. Şu şeye nasıl biniyorlar onu anlamadım ya.
That's all.
Say boom.
Okay.
Boom.
Boom.
Aferin.
Perfect.
I don't know how many. Kaç, oğlum kaç tur atıyor lan? Midem midem dola. Midem şey oldu lan. Bulandı lan.
Oh, really good.
Yemin ederim midem bulandı ya. Oğlum çok korkunç lan.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Lan kanka pis midem bulandı ya.
<laughs> Kanka güzel ya. Eğleniyorsun işte ne güzel.
Lan güzel de. Karı da güzel.
Öpsene kanka karayı üsttekini. Öp öp bacağından öp.
Hard Rock Cafe?
Bacağını öp bacağını. Oha lan ne güzel.
Yeah, Hard Rock Cafe.
Hadi bak.
Kanka çok güzel ya.
Oğlum kaç tur atıyor lan bu? Midemiz bulandı lan, bu ne?
Bilmiyorum ki üç tur falan herhalde. üç olması lazım.
Vallahi midem bulandı artık ya Veysel.
Ne kanka?
Neyse yayın cezası veriyor.
Kapatma sakın bak. Kanka kapatma sakın.
Fenerbahçe kaç kaç lan?
üç sıfırdan en son.
Oğlum iyi ki de Fenerbahçe sıfır buçuk gol üstüne oynamadık ha. Oha bak. Havaya attılar adamı, görüyor musun?
Oha.
Gördün mü?
Kanka kapatma ya. Ceza verme ya. Amına koyayım. Sesim iyi geliyor mu?
Fenerbahçe Olympiakos karşısında kayıp.
Kanka yükleme yapıyorlar.
Oğlum biz dünden söyledik.
Kapatma yükleme yapıyorlar.
Neyse yayın cezası veriyorum. Kapatıyorum. Hadi bay bay.
Sakın kapatma. Hayır sakın kapatma.